Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mantar kurabiyesi tarifi yapacağız. Malzemelerimiz bir paket oda ısısında yumuşamış margarin, iki adet yumurta, bir su bardağı şeker, dört yüz gram kadar nişasta, bir paket vanilya, yeteri miktarda un ve kakao. Kakaoyu sadece süsleme aşamasında kullanacağız. Hamurumuzun içinde yer almayacak. Öncelikle oda ısısına gelmiş bir paket margarini, iki yumurtayı ve bir su bardağı şekeri mikser yardımıyla hafifçe karıştırıyorum. Evet arkadaşlar. Daha sonra dört yüz gram kadar nişastamızı, bir paket kabartma tozumuzu, yine kontrollü bir şekilde unumuzu ilave ederek yoğuracağız. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş unumuzu ekleyerek yoğurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemimiz bitti. Yumuşacık kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettik. Ceviz büyüklüğünde ceviz büyüklüğünde şekiller yuvarlayarak yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize diziyoruz. Evet, kurabiyemizin şekillerini vermeye geçiyoruz şimdi. Bu aşamada evinizde soda varsa soda şişesi ya da pet su şişesi kullanabilirsiniz. Şişemizin ağzını kakaomuza bastırarak kurabiyelerimizin üstüne bastırıyoruz. Görüntüsü ve tadıyla muhteşem bir kurabiye oluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi mantar kurabiyelerimiz pişmeye hazır. Fırınımızı yüz yetmiş derecedeki ısıda altı beyaz kalana kadar kontrollü bir şekilde otuz otuz beş dakika arasında pişiriyoruz. Evet, kurabiyelerimiz fırında yüz seksen derecede kontrollü bir şekilde pişirdikten sonra size altını da göstermek istiyorum.
Bu şekilde çok kızartmadan pişiriyoruz. Evet, muhteşem mantar kurabiyelerimiz servise hazır. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorumlarınızı desteklemenizi rica ediyorum.